dört Ocak iki bin yirmi dört Perşembe. Sevgili hanımlar, A yüz bir bu hafta size özel ürünleri listeliyoruz. yüz elli lira tek kişilik, iki yüz lira çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi, on beş lira jakarlı el havlusu, yüz elli lira hazır fon perde, yüz otuz lira T V battaniyesi, yüz lira banyo havlusu, otuz sekiz lira yüz havlusu, yüz on lira koltuk örtüsü, iki yüz lira bayan uzun kollu pijama takımı, yüz otuz lira bayan paçası lastikli tek alt eşofman, yüz lira bay kazak, yüz yetmiş lira bay tam fermuarlı sweatshirt, yüz altmış lira bay bisiklet yaka sweatshirt, yüz altmış lira bay görüm fermuarlı sweatshirt, yüz otuz lira bayan tek alt eşofman, yüz on lira bayan tek alt eşofman, otuz lira bay havluyun çorap, kırk lira canlı çiçek, yirmi üç lira babet, yirmi yedi lira elli kuruş altı adet elbise askısı. Kanalımıza abone olduğunuz için teşekkürler.